Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Güneşli bir günden herkese merhaba. İrlanda'dan. Şu an Limerick'teyim. Limerick'te sayılırım yani. Limerick'e doğru gidiyorum. Arkadaşlar, bugün size e, İrlanda'da e, nasıl araba alırsınız, ehliyet nasıl alırsınız onları anlatmak istiyorum arkadaşlar. İrlanda'da kesinlikle galerilerden araba almayın arkadaşlar. iki bin euroya satılan arabayı beş bin euroya size satarlar. Yani size nacizane fikrim bu. Ee, piyasada çok güzel ikinci el tertemiz arabalar var. Türkiye'deki gibi öyle e, kötü arabalar yok arkadaşlar. Mesela yani illaki var. Motoru e, biteceği zaman satan insanlar da var. Her yerin beş parmağın beşi bir değil. Fakat yani beş, e, yani yüzde sekseni e, iyi arabalar arkadaşlar ve e, arabayı aldığınız zaman alacağınız kişi yani İrlandalı olsun ya. İrlandalılar biraz daha e, böyle çakallıkları yok yani ama böyle çakallık yapan Türkler, Romanyalılar, onlar bunlar var yani, yok değil değil. Tabii beş parmağın beşi bir değil. İrlandalıların içinde de var yani böyle insanlar. Yani size nacizane fikrim, eğer uzun süre İrlanda'da yaşayacaksanız ve İrlanda'da kalmayı düşünüyorsanız ya da İrlanda'dan sonra Avustralya, Kanada ya da Amerika gibi ülkeleri düşünüyorsanız kesinlikle burada yaşadığınız süre zamanında bu işleri halletmeye çalışın yani. İlk önce bir ehliyet alın kendinize arkadaşlar. Burada ehliyet almak o kadar kolay olmuyor. Ben ilk zaman sınava girdim. O güzel ya, otuz euro verdim, işte ehliyet aldım falan filan, sevindim. Fakat öyle değil aslında. Sınava, e, yazılı sınava giriyorsun. E, bir kaç euro olduğunu hatırlamıyorum şu an ama onda hemen bitmiyor yani arkadaşlar. Yazılı sınava giriyorsun, kırk tane soru var. otuz beş tanesini yapman gerekiyor. Ben otuz dokuz tanesini yaptım. E, geçtim. O zamanlar İngilizcem zayıftı. E, sınava Türkçe girmek mümkün ama bu, bu sadece büyük şehirlerde, yani Galway, Limerick, e, Dublin, Cork gibi büyük şehirlerde sadece girebiliyorsunuz arkadaşlar. Türkçe çevirmen istiyorsanız eğer. E, yanınıza bir çevirmen veriliyor. E, tamamen bunu N D L S karşılıyor. Yani bu ehliyet e, sınavını düzenleyen e, kurum karşılıyor bunu. Kurum yapıyor. Ekstra bir e, te-, e, tecrüben parası falan filan yok bu arada. Yani arkadaşlar otuz beş sorudan otuz beşini, şey kırk sorudan otuz beşini doğru cevap verirseniz sınavı geçiyorsunuz. Ondan sonra size bir learning permit veriliyor. Ve learning permit'ten sonra sizin on iki tane on iki saat e, Sürüş e, dersi almak almanız gerekiyor. Bunun saati de kırk eurodan başlıyor diye biliyorum. Şu an belki daha yükselmiş olabilir arkadaşlar. Ama eğer Türk ehliyetiniz varsa ve gidip de e, Türk konsolosluğundan bir belge alır, alıp da N D L S Cork'a gönderdiğiniz zaman bu zaten bu, e, bu seçenekler zaten yazıyor orada onun sayfasında. Yani, e, senin işte, e, eskiden Türk ehliyetin olduğuna dair belge, işte, e, o belgeyi alıp da konsolosluktan, e, istenilen belgelerle birlikte gönderdiği zaman Cork'a, e, onlar size bir yazı gönderiyor ve bu yazıyı, e, şeye teslim ediyorsunuz. Size ders veren öğretmene teslim ediyorsunuz. O da ona göre kaç ders vereceğine bakıyor ve size ona göre söylüyor. altı ders alıyorsunuz arkadaşlar. Yani on iki ders değil de altı ders al-, alıyorsunuz eğer Türk ehliyetiniz varsa. Ondan sonra, eee, bu altı, altı saat dersiniz bittikten sonra ya da on iki saat dersiniz bittikten sonra arkadaşlar, e, direksiyon sınavına başvuru yapıyorsunuz. E, direksiyon sınavında geçmek biraz zor ama iyi çalışarsanız geçersiniz. E, eğer ehliyetiniz varsa ve altı saatlik bir, e, sürüş deneyimi aldıysanız arkadaşlar, e, direksiyon sınavını geçtikten sonra size direkt full lisans veriyorlar. Yani iki yıl beklemenize gerek kalmıyor. Bu arada Türkiye ehliyetinizi kullanmak istiyorsanız eğer, Türkiye'ye gidip geldiğiniz zaman, her gidip geldiğiniz zaman, e, yenilenmiş oluyor yani. Bir yıl kullan-, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat, e, İrlanda ehliyetini aldığınız zaman araba, araba alabiliyorsunuz. Türkiye ehliyetinin üzerine de alıyorsunuz. Orası ayrı. Ama diyelim, e, beş bin euroya aldığınız bir arabanın beş bin euro sigortası çıkıyor. Belki daha fazla sigortası çıkıyor Türkiye ehliyetinde. Ama İrlanda Learning Permit'te ya da full, full Permit'te ilk sigorta yapıyormuşsunuz gibi göründüğünüz için ilk, yani full ya da Learning Permit fark etmiyor arkadaşlar. Her ikisinde de aynı fiyat çıkıyor. Ee, dediğim gibi direksiyon sınavını verdiğinizde, verdiğinizden sonra full lisans alıyorsunuz. Full lisans almak da arkadaşım şöyle bir avantajları var. Bazı şirketler mesela, e, şirket araçları veriyor size. Yani kendi arabanızı bile kullanmanıza gerek kalmıyor. İrlanda'da araba almak, e, satmak tamam yani Türkiye'ye göre tabii ki de yani daha, e, kolay, daha, daha ucuz. Fakat yani burada da araç almak, kal-, satmak da kolay değil yani arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bazılarının yani bazı yani benim ailemden falan filan bir gelirim falan yok. Ama adamın mesela ailesinden babası, anası, babası para gönderiyordur her zaman. Tamam, sıkıntı olmaz. Gider on bin euroluk araba alır, on bin euro da gerekirse sigorta öder. Ama ben hepsini basamak basamak yaptım. İlk önce ehliyetimi aldım. Learning Permit geldikten sonra gidip araba aldım bir tane.
Kendi çabamla Donegal'dan değil de Facebook'tan falan ben baktım yani genelde. Facebook'tan baktım, işte yakın bir yerde iki bin beş yüz euroya bir Renault Laguna satılıyordu, iki bin on bir model. Gittim onu aldım. bin euro da sigortasını yaptırdım. Yani iki yüz euro taksini ödedim. Hepsi bu yani. İki tane de lastik almıştım. altmış euro, altmış beş euro tanesi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer uzun süre kalmak istiyorsanız, eee, yani ehliyet alın. Eee, bir konuyu atladım ben bu arada. Direksiyon sınavını sekiz ay bekledim arkadaşlar yani. Zaman alıyor, bilginiz olsun. Yani o sizin learning permit, e, drive lisansınız gelmesi, sınavdan geçmeniz, pardon. Yani gerçekten çok uzun zaman alıyor. Yani diyeceğim o ki eğer burada uzun süre kalmayı düşünüyorsanız ve mesleğiniz varsa, elektrikçiyseniz, kaynakçıysanız, mekanikçiyseniz, e, plumberciyseniz, yani tesisatçıysanız, yani bu e, diplomanız da geçiyorsa burada <clears throat> ve bir şirkette çalışıyorsanız, full lisans alırsanız adamlar size e, van veriyor. Minibüs veriyor yani. Ya da işte arkası şey geniş arabalar falan filan veriyorlar. Ama tabii ki de öyle vermek kolay değil. Adam mesela gidip de mesela bir iki ay çalıştıktan sonra e, vermiyor yani sana hiçbir şirket. Orası ayrı. Ama ilerleyen, ilerli, ilerli, ileriye yatırım yapmış oluyorsunuz yani arkadaşlar. Dediğim gibi yani İrlanda'ya geldiğiniz zaman ehliyetinizi almaya e, çalışın yani abi. Öğrenci olarak gel- gelenler de mesela aslında eğer sonuçta dünyanın her yerinde geçerli yani full lisans aldığınız zaman. Dediğim gibi e, belki bu video bazılarına fayda sağlar. Herkese iyi günler. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum.